Sayın Abdurrahman Tutdere'nin. Buyurun Sayın Tutdere.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, teklifin yirmi üçüncü maddesi üzerine söz almış bulunmaktayım. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, teklifin yirmi üçüncü maddesinde özellikle zarar eden şirketlerin kurtarılması için ortakların zarar eden şirketi kurtarmak adına vereceği ilave sermayenin şirket gelirlerinden sayılmaması hedefleniyor. Bu aslında görüntü olarak olumlu bir düzenleme, ancak bu nihayetinde belli bir gelirin vergiden kaçırılması sonucunda doğuracaktır. Dolayısıyla devletin burada bir vergi kaybı da söz konusu olacaktır. Ayrıca bu madde gerçekten yıllardır özellikle Türk Ticaret Kanunu'nun üç yüz yetmiş altıncı maddesinin uygulamada hayat bulmasına da sebebiyet verecektir. Çünkü yıllardır bu maddeyi ne muhasebeciler ne de diğer meslek erbapları pek uygulayamıyorlardı. Bu maddenin yürürlüğe girmesiyle beraber, kanunlaşmasıyla beraber yol açacaktır ve Ticaret Kanunu bu hükmünün uygulanmasına sebebiyet vereceği için de olumlu buluyoruz. Ancak yine komisyondaki arkadaşlar da dinlesinler. Burada bir eksiklik de var. Çünkü aslında bu kanundaki bu madde düzenlenirken özellikle ilave sermayenin nasıl muhasebeleştirileceği ve nasıl bilançolaştırılacağı konusunda da eğer ticaret kanununda bir düzenleme yapılmış olsaydı belki bu eksiklik tamamen ortadan kaldırılmış olacaktı. Değerli milletvekilleri, tabii bu düzenleme özellikle ekonomik kriz nedeniyle şu anda can çekişen ve iflas aşamasına gelmiş, tasfiye aşamasına gelmiş şirketleri kurtarmak adına yapılıyor. Ancak şundan emin olun, bu düzenleme Türkiye'de şu anda kapanma aşamasına gelen şirketleri kurtarmaya yetmeyecektir. Çünkü bu tür pansuman tedbirlerle artık ticari hayatın normale dönmesi, şirketlerin geleceğini görerek hareket etmesi imkansız hale gelmiş durumda. Şu anda Türkiye'deki şirketlerin bu aşamaya gelmesinin sebebi AK Parti iktidarının uygulamış olduğu yanlış politikalardır. Sizin bu ülkenin başına bela ettiğiniz bu ne olduğu belirsiz ucube sistemdir. Dolayısıyla ticaret kanununda veya bir takım kanunlarda bu torba kanun tasarılarıyla düzenlemeler yapmakla ticari hayatı ve ticari şirketleri kurtarmak mümkün olmayacaktır. Değerli milletvekilleri, bakınız, bu kapanan şirketlerle ilgili istatistiklere baktığımızda iki bin yirmi bir yılında özellikle on iki aylık sürece baktığımızda kapanan şirket sayısı on altı bin iki yüz yirmi iki. Gerçek kişi ticari işletme sayısı yirmi bir bin yüz yetmiş bir ve tasfiye olan şirket sayısı da on yedi bin beş yüz on altı.
yirmi, iki bin yirmi iki yılının Ocak ve Şubat ortalamasına da baktığımızda kapanan şirket sayısı bin yedi yüz doksan dokuz, gerçek kişi ticari işletme dört bin altı yüz, tasfiye olan şirket de üç bin sekiz yüz elli iki. Bu rakamlara baktığımızda aslında Türkiye'nin sizin uyguladığınız yanlış ekonomik politikalar nedeniyle, sizin ülkeye yaşattığınız bu antidemokratik uygulamalar nedeniyle Türkiye'nin aslında birer şirket, batık şirketler mezarlığına döndüğünü üzülerek görmekteyiz. Dolayısıyla buradan iktidara şu çağrıyı her zaman yapıyoruz. Artık bu bozuk düzeninin mutlaka değişmesi lazım. Sizin bu ülkenin başına geçirdiğiniz özellikle tek adam rejimi ülkeyi ve şirketleri, insanları seksen dört milyonu nefes alamaz hale getirmiştir. Dolayısıyla bu pansuman tedbirlerden vazgeçin. Artık bu milletin yakasından düşme vaktiniz gelmiştir diyoruz. Değerli arkadaşlar, zor bir süreçten geçiyoruz. Vatandaşlarımız mağdur, ticaret erbabı mağdur, tüm işletmeler mağdur. Gezdiğimiz bütün kentlerde saha çalışmalarında vatandaşlarımız aynen şunu diyorlar. Artık AK Parti iktidarı için yeter olmuştur, gün günden beter olmuştur, bıçak kemiğe dayanmıştır, düşün yakamızdan diyorlar. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.